Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik Bölümünden Doktor Öğretim Görevlisi Seyfettin Kurt yayın konuğumuz. Sayın Kurt merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Helin Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Yani inşallah olmaz olmaz diyoruz ama elbet bir gün olacak. Büyük bir deprem bekleniyor. Can kaybı umuyoruz ki bu bahsedilenler kadar çok büyük olmaz. Dileriz hiç olmasın. Ama bunun yanı sıra bir de mal kaybı da söz konusu olacak. Hep sorduğumuz bir şey var bu depremlerden sonra. Bir, hazırlık sorulur. İki, DASK meselesi gündeme gelir. Şimdi bu hazırlık aşamasında yapılan kimi çalışmalar var. Kentsel dönüşüm, bireysel çalışmalar var. Ama DASK noktasında eksiklerimizin olduğu hala söyleniyor. Buradan hareketle biraz sizinle sohbet edelim. Deprem sigortasında bizim şu an için durumumuz nedir?
Eyvallah.
Yani nasıl yaklaşıyoruz? Bir güncelleme var mı?
Var tabii ki, hemen özetleyeyim ben size. Şimdi şu anda ülke topraklarının %66'sı deprem birinci ve ikinci derecede deprem bölgesinde ve nüfusun %80'i de bu bölgede yaşıyor. Fakat aynı şekilde buradaki DASK bilincine baktığımızda şu anda Türkiye'deki toplam konutların, yani Türkiye'de toplam 17 milyon 750 bin konut var şu anda.
Hı hı.
Bunun sadece 9 milyon 256 bini sigortalı. Yani bu oran %52 Türkiye'de. Çok düşük bir oran bu. Yani bir karne olduğunu düşündüğümüzde henüz geçer not alamamış derecede görülecek kadar küçük. Hatta burada şöyle bir rakamı da çarpıcı bir şekilde vereyim. 2000 yılında kuruldu DASK dediğimiz kurum.
Hı hı.
1999'daki sizin şu anda bir simülasyon gibi, senaryo gibi anlattığınız o korkunç senaryoyu biliyorsunuz 99 Gölcük depreminde yaşadık biz.
Evet.
Bütün toplum olarak yaşadık ve bunu yıkımları da gördük. İnsanların yaralandığını, öldüğünü, vefat ettiğini ve çok büyük bir krize doğru gittiğimizi de gördük. İşte ondan sonra zaten DASK kuruldu. DASK toplumca ortak aklının inşa ettiği bir deprem sonrası olacaklar için önceden birikim yapma fikridir aslında.
Hı hı.
2000 yılında kurulduğunu düşündüğümüzde 20 yıllık süre içerisinde kesintisiz şekilde hiç fasıla vermeden konutuna sigorta yaptıranların oranı %5. Bu söylediğimiz şu an %52'lik oran değişiyor. İnsanlar yaptırıyor, tekrar yenilemiyorlar. Yani bir şekilde şu anda deprem sigortası yaptıran insanlar herhangi bir vesileyle yeni bina aldıklarında, yeni tapu aldıklarında, kiraya çıktıklarında veya doğalgaz, elektrik gibi bir işleri olduğunda kendilerine DASK soruluyor sadece.
Hı hı.
Bundan dolayı da DASK'taki en büyük problem bizim yenileme yapmıyor oluşumuz.
Ha, yani bina alırken aldığımız zaman o DASK'ı yapıyoruz.
Yenilemelere pek dikkat et.
Sırf o prosedürler için, sonrasında yok.
Ondan sonra unutuyoruz. Bu bir bilinç değil de sadece var olan durumu kurtarmak için yaptığımız bir çare aslında. Öyle değil. Buradaki az önce söylediğim gibi nüfusunun %80'i 1 ve 2. derecede Deprem bölgesinde yaşayan bir ülkenin 81 milyon 80 insanın tamamını ilgilendiren bir şeydir deprem.
Hı hı.
Onun için de bu az önce sizin söylediğiniz senaryo bize bir ev ödevi veriyor aslında. Kimlere veriyor? Devlete veriyor, sigorta şirketlerine veriyor ve ferdi olarak da kat maliklerine, ev sahiplerine ve kiracılara bir ödev veriyor.
Hı hı. Hocam,
Bunlarla alakalı ön hazırlık yapmak. Evet.
evet hocam, o zaman şimdi bu dediğinizden şunu anlıyorum.
Buyurun.
İki konuttan birinde DASK var. Evi alırken biz mecbur olduğumuz için yapıyoruz. Onun dışında yenilemesini de yapmıyoruz.
Evet.
O zaman şöyle düşünüyorum. DASK'ın önemini mi anlamıyoruz? Buradan hareketle DASK neden yapılmalı? Önemi nedir? Yani deprem anında benim binam zarar gördü veya işte evim yıkıldı veya eşyalarım zarar gördü. Bunun ne kadarını karşılıyor? Karşılıyor mu? Karşılamıyor mu?
Tabii, tabii. DASK şöyle bir sigorta çeşidi. DASK'ın ödeyeceği teminatlar önceden belirlenmiştir. Metrekare üzerinden sizin yaptığınız inşaat maliyetini size geri veren bir sigortadır. Hatta DASK'ın sloganı da şöyledir. Deprem geçecek, hayat devam edecek. Yani bir deprem olacak illaki.
Hı hı.
Hangi bölgede olursa olsun. Oradaki olan hasarların, bina hasarlarını o zamanki Bayındırlık Bakanlığı'nın vermiş olduğu metrekare çarpanıyla çarparak belli bir üst limit belirlenmiştir ve o nispette size ödeme yapacaktır DASK. Eşyalarınızı karşılamaz. Fakat konutunuzda olacak zararları, yıkım zararlarını karşılar. Bu noktada da DASK'ın genel itibariyle şu ana kadar Türkiye'de DASK kurulduğundan beri olmuş deprem sayısı 579. 579 tane deprem oldu yani ülkede.
Hı hı.
Bunun karşılığında da şu ana kadar 184 milyon lira ödeme yaptı DASK. DASK'ın şu an elinde biriktirdiği bu 20 yıllık süre içerisindeki ödeme kapasitesi 20 milyar lira. Yani şu ana kadar 20 milyar liralık bir hasarı, deprem hasarını DASK karşılayabilecek güce erişti aslında. Buradaki mesele şu, bir bilinç halinde şöyle bir şey konuşulmuştu, daha önce ertelendi bu. Dediler ki şu an DASK'ı olmayan insanlara biz bir ikaz mektubu gönderelim ve diyelim ki sizin DASK'ınız yok.
Hı hı.
Bundan sonra elektrik su faturalarınızda bunu belli bir taksitle ödemek ister misiniz diye bir ikaz gönderelim ve bunları bundan sonra bunların içine dahil edelim dendi. Bu sigortalılık oranını çok yükseltecekti. Ama bundan vazgeçildi ne hikmetse. Şu anda iki evden bir tanesi sigortalı, geri kalanlar sigortalı değil maalesef.
Çok mu büyük peki hocam bu miktar? Yani ödenen, bunun bir aralığı var mı? Şu aralıkla şu kadar.
Hayır. Var, var, var. Hemen söyleyeyim, İstanbul için size örnekler vereyim. 100 metrekarelik bir betonarme karkas binanın birinci derece riskli bölgedeki ödenecek prim 239 lira.
Hı hı.
İkinci bölgede ödenecek 173 lira.
Bu her ay mı ödeniyor? Birkaç ayda bir mi?
Hayır, hayır, bir yıl.
Yılda bir mi?
Hayır.
Bir yıl sadece.
Hayır, 100 metrekarelik bir bina için bu. Binanız 100 metrekareden yüksekse onunla çarpın, orantılayın. 100 metrekarelik bir binanın birinci risk bölgesindeki DASK primi 239 lira. Yani çok büyük bir rakam değil bu.
Onun için buradaki hani alışkanlıklarımızı, o çemberi kıramadığımız için yapılamıyor.
Hı hı.
Normalde şu anda bizim hepimiz zorunlu trafik poliçesi de zorunlu.
Evet.
Mesela orada sigortalılık oranı %90. Herkes bu poliçeyi kestiriyor. Niye? Çünkü arabanıza bindiğinizde o gün trafik kontrolünde rastlamanız ve aracınızın bağlanması an meselesi. Çünkü sürekli denetim var. Fakat DASK'ta bu sürekli denetim yok. Ne zaman var DASK'la ilgili denetim? Elektrik alacağınızda, su alacağınızda, tapunuzu aldığınızda.
Hı hı.
Sonra sonsuza kadar unutabilirsiniz deprem oluncaya kadar. Onun için de bu olmasın diye bununla alakalı az önce söylediğim bize bu ev ödevi veriyor ya, devletin verdiği, devlete verilen ev ödevlerinin içerisinde nasıl imar barışı, imar düzenlemesi varsa, nasıl yapı denetimi varsa halka verdiği, insanlara yani kat maliklerine verdiği ödevler içerisinde de sigortalık bilinci var.
Hı hı.
Sigortamızı yaptırmalıyız. İşte atıyorum buradaki kaçış alanlarını biliyor olmalıyız.
Evet.
İşte deprem reflekslerini öğrenmiş olmalıyız.
Hocam peki herkes yaptırabilir mi?
Mesela
Yani konutu olan bunun için belirli şartlar var mı? Ne bileyim iskanı olmalı, şuyu olmalı, bunu olmalı. Şartları var mıdır? Çok kısa onu da alayım.
onların şartları var fakat şu anda hem mülk sahipleri hem de kiracılar isterlerse kendileri oturdukları evde eğer oradaki maddi menfaatlerini ispatladıkları takdirde isteyen herkes, bir malik olan herkes yaptırabilir DASK'ı. DASK'ı yaptırmak için öyle çok büyük bir bürokratik bir şey de yok yani. Şu anda biliyorsunuz DASK bir havuz sistemli poliçe, pool insurance diyoruz biz onlara.
Hı hı. Evet.
Bütün sigorta şirketleri DASK'ın acentesi. Yani bütün sigorta acentelerinin tamamında internet erişimli olarak rahatlıkla DASK kesilebiliyor şu anda. Herhangi bir şekilde burada ulaşımla alakalı sıkıntı da yok. Tamamıyla burada algıyla alakalı ve bilinçle alakalı bir sıkıntı var.
Hı hı. Hocam son
Az önce söyledim.
40 saniyemiz, çok kısa şunu da sormak istiyorum. Şimdi diyorsunuz ki 100 metrekarelik bir ev birinci derece deprem riski içeriyor. 239 lira aylık ödeyeceği rakam.
Evet.
Bu DASK'tan...
Hayır,
Ay çok özür diliyorum, senelik, çok özür diliyorum.
senelik ödeyici.
Evet, bunu da hatta sordum da söylediniz. Senelik ödeyeceği para 239 lira. Bu evi yıkıldı diyelim, ev yerle bir oldu. O şartlar altında mı DASK'tan ödemeyi alabilir, yoksa evde bir hasar varsa da alabilir mi vatandaş?
Tabii. Hayır, şimdi hasar değil. O bir yıkılma esnasında burada ödenecek olan rakam 102 bin lira kendisine ödeme yapılacak.
Hı hı.
Bu söylediğimiz bölgesindeki 100 metrekarelik evine 239 lira ödeyerek DASK yaptıran birisi için DASK yıkımdan sonra zarar gördüğünde en üst rakam olarak 102 bin liraya kadar ödeme yapacak.
Evet. Evet. Peki hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Süremizi de biraz aştık.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik Bölümünden Doktor Öğretim Görevlisi Seyfettin Kurt bizimle birlikte.